Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce ben öncelikle şunu her zaman artık ileteceğim. Aile destek yetmiyor, zamlanması ve uzatılması için lütfen hashtaglerimizi kullanalım. Aile destek alanlar benim için kıymetli. Çünkü gerçekten ihtiyaç sahibi aileler bu yardımı alıyor. Arkadaşlar bizleri takip eder, kanalımıza abone olup bildirim zilini açarsanız birçok sosyal yardımdan faydalanabilirsiniz. Bugün sizlere kadınlara ayrıyetten ihtiyaç sahiplerine verilecek çok güzel iki tane ödenekten, hatta 3 ödenekten bahsedeceğim. İkisi E-Devlet'ten, bir tanesini de vakıflardan yapabiliyorsunuz. Arkadaşlar kadınlara yönelik bakanlığın çok güzel ödenekleri var. E-Devlet'e girdiğinizde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na giriyorsunuz. Birincisi şunu ileteyim. Diğer aile yardımı var. Bu diğer aile yardımı 2 ayda bir verilir. Kadınlar, ihtiyaç sahibi herkes başvuru yapabilir. Bunu anlatmıştık. Sosyal yardım başvuru hizmetlerinden tıklayarak 22. maddeye diğer aile yardımı almak istiyorum diyebilirsiniz. İkinci önemli yardımdan bahsedeyim. Şartlı eğitim ve şartlı sağlık yardımı. Annelere çocukları için verilen harika bir ödeneklerden biridir. Çok düşük de olsa verilen ödenek en azından destek olarak sizi rahatlatır. Ve en önemli kadınlara verilen yardımlardan biri SED yardımları. Sosyal ekonomik destek yardımı arkadaşlar. Bu başvuruyu buradan yine bakanlığın sitesinden yapıyorsunuz. Bunun iki tane önemli aşaması var. Ondan bahsedeceğim. Birincisi sürekli verilen var. Çocuğunuz büyüdüğünde ihtiyaçlarını giderene kadar, bakım içeriklerini, eğitimine kadar bu yardım süreli veriliyor. Bir de süresiz verilen 5500 ile 5000 TL arasında iki tane ödenek var. Ona da kesin başvuru yapın. Yani SED yardımı bize çıkmıyor diye düşünmeyin. Başvurularınızı yapın. Kadınlara yönelik verilen en iyi yardımlardan biridir. Yeni başvuru kaydı diyerek buradan başvurunuzu yapabilirsiniz. Yeni yardımlardan ve yeni sosyal yardımlardan bilgi edinmek isterseniz de bizleri takip etmeyi unutmayın. Yeni bilgilerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.